Bir de ne yapıyoruz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bu bir çıkarıyoruz.
Yeni mi aldın Ömer Salim bunu?
Bunu biz almadık. Hacıdan derdi. Anneannem de içti bunu.
Bak incele bakayım nasıl bir şeymiş o.
Gördüğünüz gibi bunlara basıyoruz ama çalışıyor.
Nasıl çalışıyor?
Böyle ışıklar oluyor. Hayata gidiyor. Donuyor.
Çalıştır bakayım.
Hayır, çalıştıramayız. Sonra sesi dönmüyor bunun. Bakın.
Çalıştır hadi.
Bakın şunu da deneyeceğim. Birazdan böyle pilleri burada. Ne? Çalıştırıyoruz şöyle bitti.
Koy bakayım.
Hayata oluyor. Ama buradan tutarsan ara kaçırıyor.
Evet, başka oyuncağın var mı?
Var.
Onu çıkar şimdi.
Gördüğünüz gibi çıkarıyor.
Aa, deve miymiş bu da?
Evet. Şöyle tardırup indiriyor torunu.
Çalıştır bakayım.
Hayır, önce indiriyoruz. Bu torunu hareket etmiyor. Gördüğünüz bu hareket etmiyor. Bu böyle böyle oluyor.
Çalıştır.
Böyle böyle bu tarlanıyor. Tam olursa duyamayız değil mi?
Hı hı. Çalıştır.
Böyle bacakları hareket ediyor. Buradan mut diye bak. Baba buradan mut diye.
Başka oyuncağın var mı?
Var da.
Evet. Onu çıkar bakalım şimdi. Evet. 3 numara geliyor. Ana. Bu neymiş? Helikopter mi bu da?
Helikopter. Şöyle inceleyelim. Burada açma düğmesi var.
Hı.
Burada tekerlekleri var böyle. Bunları çıkartak daha iyi olur da tekerlekler dönür.
Çalıştır bakalım bir de onu.
Ama bunları çıkarırsak bunlar dönür.
Evet. Çalıştır.
Bak burada sıraları var.
Çalıştır babacığım.
Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi.
Hepsini de onu da çalıştır.
Gördüğünüz gibi burada resmi var diyelim.
Çalıştır. Onu da çalıştır.
Gördüğünüz gibi burada bunun resmi var.
Evet.
Bak tekerlekler de dönüyor.
Ömer sen bay bay yap hadi.
Bay bay. Kanalımıza abone olun. Tekrar bak.